Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde harika bir baklava yapıyoruz. Evde yapıyoruz ama gerçekten Antep usulü ve ustasından aldığımız tarifle yapacağız. Yani hazır alınmışlara taş çıkartacak bir baklava diyebilirim. Ben cevizli yaptım arkadaşlar. Siz içine ceviz kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz. O tamamen sizin tercihiniz. Evet, görüyorsunuz. Yani yaprakları tek tek ayrılıyor. Bunu tek tek yapacağız. Zaten yapılışını birazdan izleyeceğiz. Evet, öncesinde arkadaşlar vereceğim malzeme listesiyle, hamur malzemeleriyle bir güzel hamur yoğuruyoruz. E, hamurumuz az olacak diye gözünüz korkmasın. E, bir yuvarlak borcam, klasik borcam büyüklüğünde oluyor. Ben havuç dilimi yaptığım için ona koydum. E, dilerseniz ölçüyü ikiye katlayıp e, dikdörtgen fırın tepsisine de, borcam fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Ölçüyü ikiye katlamanız gerekiyor ama. Yuvarlak için tek bir ölçüdür bu. Evet, hamuru yoğurduktan sonra yirmi eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Önce tam ortadan bölelim. Sonra diğer parçaları eşitlememiz daha kolay olacaktır. Evet, bu şekilde yirmi eşit parçaya bölüyoruz ve bir güzel yuvarlatmaya başlıyoruz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Yumuşak, rahat şekil alabilen bir hamur olacak. Çok sert yapmayın çünkü sizi çok yorar ve incelmez, kalın kalır. Evet, bu şekilde yirmi parçamızı oluşturduk. Sonrasında e, açarken un kullanmıyoruz arkadaşlar. Nişasta kullanıyoruz. Nişasta da mümkün olursa e, marketinizde varsa güneş nişastayı tercih edin. Gerçekten baklava için en güzel nişasta diyebilirim. Asla nişasta kokusu kalmaz baklavanızda. Bu şekilde bütün bezeleri e, servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. E, üzerine nişasta serperek üst üste alıyoruz bütün bezelerimizi. yirmisini de bu şekilde yapıyoruz. Evet, bakın bu, bu kadar büyüyecek. Nişastalı kalsın, sorun değil. Sonra açtığımız bütün bezeleri tabağa alıyoruz bu şekilde. beş tanesini ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasını size ayrıntılı göstereceğim. Evet, beş tane yufkamızı aldıktan sonra üzerine biraz daha nişasta serpiyoruz. Ve tekrar açmaya başlıyoruz. Bu şekilde hepsi birden çok kolay büyüyor arkadaşlar. Gerekirse merdane de kullanabilirsiniz. Daha rahat oluyor. Evet. Bakın merdane ile baskı artacağı için daha rahat açılıyor.
Evet, bu şekilde açıyoruz. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Ara katlardaki nişastanın eşit dağılması gerekiyor. O yüzden e, yani biraz büyüttükten sonra yaprakları tek tek ayırıp oklavaya bu şekilde sarıyoruz. Ve tekrar hani eksik kalan yerlere biraz daha nişasta serpiyoruz ki büyütürken birbirine yapışmasın. Yufkamız birbirine asla yapışmamalı arkadaşlar. Bu en önemli noktamız. Evet, bu şekilde hafif yerleri biraz daha nişasta koyuyoruz. Ve bu şekilde beşini oklavaya teker teker sarıyoruz. Asla kafanız karışmasın arkadaşlar. Bu çok kolay bir işlem. Bu şekilde tek tek. Evet. Son yufkayı da saralım. Sonra tekrar biraz oklavada büyüteceğiz bunu. Evet, bu şekilde ortadan yanlara doğru bastırarak yuvarlattığınızda çok hızlı büyüyor arkadaşlar. Evet, işte bu şekilde. Sonrasında yufkaları tek tek tekrar açıyoruz. Evet, yapışmadığını ve nişastanın her yere eşit dağıldığına emin olalım. Evet, bakın hiç birbirine yapışmadı. Sonra da fazla nişastayı döktürelim arkadaşlar. Çünkü baklavamızın nişasta kokmasını istemiyoruz. Evet, bütün yufkaları bu şekilde açtıktan sonra tekrar hepsini üst üste koyuyoruz. Son bir kez daha merdane ile tekrar büyütmeye çalışıyoruz. Ne kadar büyütürsek o kadar incelir. Ne kadar ince olursa bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Evet, şöyle bastıra bastıra. Evet, bayağı büyüdü. Sonrasında tepsimizi alıyoruz. Benim borcamım şu an evde olmadığı için borcamı kullanamadım ama bu tepsi de tam borcam tepsinin büyüklüğünde. Çok az daha büyük olabilir. Belki iki santim daha büyük olabilir. Ama yuvarlak borcam birebir ölçü arkadaşlar. Onu da deneyin. Evet, bu şekilde tepsinin büyüklüğünde yufkamızı kesiyoruz. Kenarları da tekrar kullanacağız arkadaşlar. Evet, ortadaki ana parçayı çıkardıktan sonra yufkanın kenar kısımlarını da tezgahın üzerinde düzleyerek merdane ile onları da açalım. Tekrar incelsinler. Bunları tekrar kullanacağız çünkü. Evet, şimdi tepsimizi alalım. Bir kat yufkamızı koyalım.
Arkadaşlar bu arada yağını hazırlamadık. Yağını da hazırlayalım. Ee, iki yüz gram tereyağı kullandım arkadaşlar. Bu tepsi için iki yüz gram tereyağı. Ee, bir su bardağı da ayçiçek yağı. Evet. Bu şekilde onları da eritelim. Evinizde sade yağınız varsa sade yağla çok daha güzel olur. Evet, yufkamızın üzerine iki yemek kaşığı yağ döküyoruz arkadaşlar. Sonrasında ikinci katı seriyoruz. Sonra ona da iki yemek kaşığı yağ dökeceğiz. Kenardan ayırdığımız parçaları da bunun üzerine koyup yine yağlayalım arkadaşlar. on kat yaptıktan sonra araya bolca ceviz döküyoruz. Cevizi tek kata dökeceğiz. Bolca ceviz. Sonra diğer on katı da seriyoruz üzerine. Aynı şekilde. Ve, e, baklavamızı ben havuç dilimi kestim. Siz de o şekilde kesin. Bu tepsi çok güzel oluyor. Çok önemli püf noktası arkadaşlar. Kaşıklarımızı yağlayıp baklavayı bu şekilde şekillendiriyoruz. Bakın dümdüz kesik kalmasın. Bu şekilde sıkıştırın, biraz bombe oluşturun. Piştikten sonra göreceksiniz harika oluyor. Evet, baklavamız yüz doksan derece fırında yavaş yavaş piştikten sonra o sırada şerbeti hazırlıyoruz. Baklava çok sıcak, şerbet çok sıcak olacak arkadaşlar. Böyle fokurdayacak döktüğümüzde. Şimdiden afiyet olsun.